Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Remz arkadaş, dünyanın üç veçi vardır. Birisi ahirete bakar çünkü onun mezrasıdır. İkincisi Esma-i Hüsna'ya bakar çünkü onların mektep ve tezgahlarıdır. Üçüncüsü kasten ve bizzat kendi kendine bakar. Bu vecihle insanların hevasatına, keyiflerine ve bu fani hayatın tekalifine medar olur. Nur-u imanla dünyanın evvelki iki veçine bakmak manevi bir cennet gibi olur. Üçüncü vecih ise dünyanın fena yüzüdür ki zatı ve ehemmiyetli bir kıymeti yoktur.
Birisi ahirete bakar çünkü onun mezrasıdır cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki Et-dünya mezratül ahireh. Yani dünya ahiretin tarlasıdır. Yani dünya hayatı. Yani ahiret sebep olarak burada kazanılır. Bu da Allah'ın bir lütfudur. Mezra tarla demek. Bu tarlaya ne ekiyoruz? Zaman ekiyoruz. Üstad Hazretleri diyor ki, ömür dakikaları çekirdekler, tohumlar gibi zahiren fena bulur, çürür, fakat hakikat olarak beka aleminde sümbüllenirler. Bakın burada inşallah ahirete güzel şeyler ekiyoruz inşallah. Ne ekilirse o biçiliyor. Bir ömür boyu insan ekiyor. Üstad Hazretleri diyor ki, insan burada ekiyor, ekiliyor, orada mahsul verir inşallah. Ölene kadar ekiyor, ölünce kendi ekiliyor, orada mahsul verecek. Ne güzel dersler bunlar değil mi? Bir çekirdeği boşuna öldürmüyor Allah. Bir çekirdeği öldürüp de bir sümbül verdirirse toprağa giren insan boşuna gitmez.
Cennet meyvesi veriyor insan. Tubay cennet. Oradan cennet çıkıyor. Yine dünyanın tümü bir çekirdek, zakkumu cehennem oradan çıkıyor. Cennet ve cehennem de oradan çıkıyor. Dünyanın küçük bir misali de biziz. İnsanlar da ahiretin tarlası oluyor. İnsan burada eker ve ekiliyor, orada mahsul verir. Demek biz de ekiyoruz ve ekiliyoruz. Ne ekiyoruz? Ne düşünüyorsak düşünce ekiyoruz. Neyi dinliyorsak işitmeye ekiyoruz. Bunların hepsinin hem helalı var hem de haramı var. Biri cennete, biri de cehenneme bakıyor. Konuşuyoruz. Doğru konuştuk mu? Güzel şeyler anlattık mı? Cennete çekirdek oluyor bunlar. Yanlış konuştuk mu? Gıybet ettik mi? O da cehenneme çekirdek oluyor. Evet bakıyoruz. Helala baktık mı? Tefekkür ettik mi? Ders okuduk mu? Cennete ekiyoruz. Yanlış şeyler okuduk mu? Harama baktık mı? Cehenneme ekiyoruz. İnsan akşama kadar ekiyor, ölünce de ekiliyoruz. Orada mahsul oluyor.
İkincisi Esmâ-i Hüsnâya bakar cümlesini biraz daha açar mısın Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Dünyanın ikinci yüzü Allah'ın isimlerine ayna olma yüzüdür. Manevi güzellikler tecelli etmeden bilinmez ve anlaşılmaz yiğidim. Cömertlik güzel bir sıfattır. Onu ancak muhtaçlara serilen sofrada seyrederiz. İlim sıfatı güzeldir. Manevi bir güzelliktir ilim. Nasıl görünecek? İlim isteyen işler yapmış Allah Celle Celaluhu. Alim ismini okuyacağız onlarda. Bir göze ne kadar ilim koymuş Allah Celle Celaluhu. Göz doktorluğu buradan çıkmış. Kudret manevi bir güzelliktir. Kudretle görülen işler yapacak ki Cenab-ı Hak o işe bakıp Allah'ın kudretinin güzelliğini görelim. Hikmet ayrı bir güzelliktir. Rahmet ayrı bir güzelliktir. Bu güzellikler bu dünyada tecelli ediyor. İkinci yüzü bu dünyanın Allah'ın güzel isimlerinin, sıfatlarının gösterme yeridir. Cenab-ı Hakk'ın da bütün isimlerinin güzellikleri bu güzel mahlukatta tecelli etmeleriyle bilinir, tanınır ve sevilirler.
Üçüncüsü kasten ve bizzat kendi kendine bakar cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Dünyanın bu yüzü insanların heveslerine, keyiflerine, yemelerine, içmelerine, zevk etmelerine, dünyadan istifade etme yüzüdür. Helal dairesi de olsa, helal dairede de olsa, meşru dairede de olsa dünyanın zevkleri, lezzetleri, makamları, servetleri üçüncü yüzü oluyor. Bizzat o hedef olursa bir ehemmiyeti yok. Ama o vesile olursa ehemmiyeti var. Servetin kasten bir ehemmiyeti yok. Bugün var, yarın yok. Ama o servetle insan hayır yapar, sadaka verir, İslam'a hizmet ettirir. Servetin o zaman ehemmiyeti var. Kasten dediği o. Kasten bizzat ehemmiyeti yok. Bir vesile dolayısıyla ehemmiyeti var. Makamda böyle, servette böyle, her şey böyle. Nur imanla dünyanın evvelki iki veçine bakmak manevi bir cennet gibi olur. İbadet, tefekkür, marifet, muhabbet çıkıyor bu ilk iki yüzden. Dünyanın üç yüzü olduğu birçok risalede önemle vurgulanmaktadır. Ta ki dünya denince sadece üçüncü yüze bakıp onun fani zevklerine, makamlarına, menfaatlerine aldanıp ilk iki yüzdeki yüksek kazançları kaybetmeyelim.
Bu konunun üzerine biraz daha durabilir miyiz Gül dedem?
Hay hay yiğidim, İnsan bu dünyaya ne ekiyor? Nurlarda ömür dakikaları olarak veriliyor. Yani insan bu dünya hayatında neyle vakit geçiriyorsa ömrünü o işte ekmiş oluyor. O iş hayırlı ise meyvesi cennet, şerli ise meyvesi cehennem oluyor. İnsan aynı zaman diliminde birçok şeyi birlikte ekebilmektedir. Hayırlı bir şey söylerken yahut dinlerken o zaman içinde hem aklı, hem hayali, hem konuşması, hem işitmesi ve daha birçok hisleri ekiliyor. O halde insan bu dünyada hem düşünce ekmekte, hem inanç ekmekte, hem görme, hem işitme, hem hayal etme, hem sevme, hem korkma, hem endişe etme ve daha nice manevi tohumlar ekmektedir. Bunların hepsinin hayırlı yönleri de vardır, şerli yönleri de vardır. Biri cennet mahsulleri verir, diğeri cehennem mahsulleri verir. Ekimini tamamlayan bir insan sonunda toprağa girmekle bir bakıma kendisi de ekilmektedir.
Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.